dokuzuncu sınıf matematik ders kitabı Pasifik Yayınları yüz otuz dokuzuncu sayfadaki alıştırmalar. Aşağıda verilen üslü ifadeleri en sade biçiminde yazınız. dokuzu ben üçün karesi olarak yazabilir miyim? Üzerinde de üç bölü iki var. Eşittir üç üzeri iki çarpı üç bölü iki. Buradaki ikiler sadeleşir. Geriye üç üzeri üç kalır. O da eşittir yirmi yedi olur. B seçeneği on altı. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. Parantezin dışında üç bölü dört var. Bu durumda dört çarpı üç bölü dört diyoruz. dörtler sadeleşir. Geriye iki üzeri üç kalır. iki üzeri üç de sekiz olur. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. iki üzeri beş olarak yazılır. Parantezin dışında iki bölü beş var. beş çarpı iki bölü beş. beşler sadeleşir. Geriye iki üzeri iki kalır. O da eşittir dört. altmış dört ikinin altıncı kuvvetidir. Parantezin dışında beş bölü altı var. altı çarpı beş bölü altı. altılar sadeleşir. iki üzeri beş, o da eşittir otuz iki olur. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvvetidir. Parantezin dışında iki bölü üç var. üç çarpı iki bölü üç. üçler sadeleşir. Geriye beş üzeri iki kalır. beş üzeri iki de yirmi beş olur. İkinci alıştırmamız. Aşağıda verilen üslü ifadeleri en sade biçimde yazınız. Üslü kural, üslü sayılardaki kuralımız tabanlar aynıysa üsler toplanır. O halde iki üzeri iki bölü üç artı dört eşittir. üç kere dört on iki, iki daha on dört yapar. on dört bölü üç. iki üzeri on dört bölü üç. Ee, üçü bakın parantezin içindeki sayılara dağıtacağız. Yalnız beş üzeri iki var burada. beş üzeri ikiyi yukarıya çıkartırsak beş üzeri eksi iki olarak yazabiliriz. Paya çıkarsa. Üssün üstünde üsler çarpılıyordu. beş üzeri eksi altı oldu. C seçeneği. Bakın e, bu defa üsler aynı. Üsler aynıysa tabanlar çarpılır. beş çarpı altı üzeri bir bölü iki. O da eşittir otuz üzeri bir bölü iki. otuz üzeri bir bölü ikiyi de karekök otuz olarak yazabiliriz. Bölmenin kuralı tabanlar aynı, üstler çıkarılır. yedi üzeri bir bölü iki eksi bir bölü dört olur.
Paydasını iki ile eşitleriz. iki bölü dört olur. iki bölü dörtten bir bölü dört çıkardığım zaman yedi üzeri bir bölü dört olur. Bunu da yine karekök içerisinde yazabiliriz. dördüncü dereceden yedi. üç üzeri beş eksi üç üzeri üç. üç üzeri üç parantezine alırsak birincisinden üç üzeri iki kalır. İkincisinden sadece bir kalır. üç üzeri üç yirmi yedidir. Çarpı dokuzdan bir çıkardığımız zaman sekiz kalır. yirmi yedi çarpı sekiz. Bunu da eğer üslü olarak yazmak istersek üç üzeri üç çarpı iki üzeri üç. Üstler aynı olduğu için tabanlar çarpılır. altı üzeri üç olarak yazabiliriz. Üçüncü alıştırmamız, aşağıda verilen köklü ifadeleri en sade biçimde yazınız diyor. Tam kare ifadesi a artı b'nin parantez karesi. A artı b'nin parantez karesini nasıl buluyorduk? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Kök üçün karesi üç yapar. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki çarpı kök üç çarpı kök iki artı ikincinin karesi iki yapar. üç, iki daha beş artı kök üç ile kök ikiyi çarptığımız zaman kök altı olur. iki kök altı olur. B seçeneğine bakalım. A artı B çarpı A eksi B var burada. Bu da bir özdeşlik. A artı B ile A eksi B'nin çarpımı A kare eksi B karenin açılımıydı. O halde birincinin karesi ikinin karesi eksi ikincinin karesi. İkincisi de kök iki. Birincinin karesi dört yapar. dörtten ikiyi çıkardığımız zaman da sonucumuz iki olur. C seçeneği A eksi B çarpı A artı B. Yine bakın iki kare farkı. Birincinin karesi kök beşin karesi eksi ikincinin karesi kök üçün karesi. Kök beşin karesi beş olur. Kök üçün karesi üç olur. beşten üçü çıkardığımız zaman sonucumuz iki olur. C seçeneğinde ise bakın e, A eksi B'nin parantez karesi veya A artı B'nin parantez karesi veya A kare eksi B kare şeklinde yazılan bir ifadenin çarpanlarına ayrılmış şekli değil. İki tane ifademizi çarpmamız gerekiyor. İlk önce iki ile sırayla çarpıyoruz. iki ile üçü çarptık altı. Artı iki ile kök üçü çarptık iki kök üç.
Artı. Daha sonra kök üç ile kök iki ile çarpıyoruz. Kök iki ile üçü çarptık. üç kök iki oldu. Kök iki ile kök üçü çarptık. Kök altı oldu. Evet. Şu an baktığımız zaman burada herhangi bir toplama veya çıkarma işlemi yok. Bu ifade aynen bu şekliyle kalır. Dördüncü alıştırmamız. Aşağıda verilen köklü ifadelerin paydalarını rasyonel hale getiriniz. Rasyonel hale getirmek için eşleniği ile çarpmamız gerekiyor. Kök beşin eşleniği kök beştir. Kök beş ile biri çarptım. Kök beş oldu. Kök beş ile kök beşi çarptık. Kök yirmi beş, o da beş oldu. B seçeneğinde kök altı artı kök üçtür eşleniği. Kök altı artı kök üçü bir ile çarparsak kök altı artı kök üç olur. Bölü paydasında ise a kare eksi b karedir. Yani altı eksi üçtür. O da eşittir. Kök altı artı kök üç bölü üç olur. C seçeneğinde kök üç artı kök ikinin eşleniği kök üç eksi kök ikidir. Yukarısı kök üç eksi kök iki oldu. Aşağısı ise a kare eksi b kare, yani kök üçün karesi üç oldu. Kök ikinin karesi iki oldu. Bu da eşittir. Kök üç eksi kök iki. Ç'ye bakalım. Kök üç artı üç. Kök üç özür kök yedi. Evet, orayı kök yedi yazacaktık. Kök yedi artı üç yazıyoruz. Eşleniği bu çünkü. Yukarıya aynen yazıyoruz. Kök yedi artı üç olarak yazıyoruz. Çünkü bir ile çarpım durumunda aşağısı. A'nın karesi. Kök yedinin karesi. Ne yapar? yedi yapar. Eksi, bakın burada üçün karesini alıyoruz. Bir önceki sorularda köklü olduğu için kökün karesini aldığımızda kendisi çıkıyordu. Ama burada üçün karesi dokuz olur. O halde yedi kök yedi artı kök üç kök yedi kök üç değil kök yedi artı üç bölü eksi iki olur. Beşinci alıştırmamız iki üzeri x a'ymış, üç üzeri x b'ymiş, altı üzeri üç x ifadesinin a b cinsinden eşitini bulunuz diyor. Şimdi altı üzeri üç x'i altıyı biz iki çarpı üç olarak yazabiliriz. Evet. Buradan da x'i içeriye dağıtacak olursak iki üzeri x çarpı üç üzeri x, üçü de dışarıda bırakırız. Şimdi iki üzeri x neye eşitti? A'ya.
üç üzeri x neye eşitti? B'ye. Evet. A çarpı B üzeri üç olur. Bu da eşittir A küp çarpı B küp olur. Altıncı alıştırmamız işleminin sonucunu bulunuz diyor. Üslü sayılarda paranteze alırken üssü en küçük olana göre hareket ediyoruz. Şu anda yukarıda on var, altı var, sekiz var. En küçüğü altı olduğu için beş üzeri altı parantezine alıyoruz. Şimdi beş üzeri on olması için beş üzeri dört olması lazım. Çünkü beş üzeri altı ile tabanlar aynıysa üstler toplanır. dört oldu. Artı beş üzeri altı ile neyi çarparsak beş üzeri altı yapar? bir. Artı beş üzeri sekiz. Evet, beş üzeri altı. O halde beş üzeri iki olur. Bölü. Şimdi aşağıda eksi üç var. Eksi yedi var. Eksi beş var. En küçüğü eksi yedi. Bu durumda beş üzeri eksi yedi parantezine alıyoruz. beş üzeri eksi dördü bulmak için beş üzeri eksi üçü bulmak için beş üzeri dört ile çarpıyoruz. Çünkü tabanlar aynıysa üstler toplanır. Eksi yedi artı dört daha eksi üçü verdi. Artı beş üzeri eksi yedi olması için bir ile çarpıyoruz. Artı beş üzeri eksi beş olması için beş üzeri iki ile çarpıyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada beş üzeri dört, bir ve beş üzeri iki. beş üzeri dört, bir ve beş üzeri iki. Bu ifadeler aynı olduğu için bunlar birbiriyle sadeleşirler. Geriye ne kaldı? Yukarıda beş üzeri altı, aşağıda beş üzeri eksi yedi kaldı. Üslü sayıların kuralından tabanlar aynıysa bölmede üstler çıkarılır. altı eksi eksi yedi. Bu da eşittir beş üzeri on üç olur. Yedinci alıştırmamız denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Şimdi baktığımız zaman sonucun bir olduğunu görüyoruz. bir olabilmesi için ne olması gerekiyor? Birinci durumda birinci olarak şunu yazabiliriz. iki x eksi beş sıfırdan farklı olmak şartıyla, bakın buradan sıfırdan farklı olmak şartıyla eğer üs sıfır olursa sonuç bir olur. Yani x kare artı üç x eksi dört eşittir sıfır olacak. Evet, ikinci dereceden bir denklem. Hemen köklerini bulalım. X, x. Burası da artı dörde eksi bir olur. Buradan da x artı dört çarpı Çarpı x eksi bir eşittir sıfır olur. Buradan da iki durum var. Birincisi x eksi dört olabilir. İkincisi x eşittir bir olabilir. Pekala, bunları yazdığımız zaman bakalım burası sıfırdan farklı bir ifade çıkacak mı? Eksi dört yazarsak eksi sekiz, eksi beş, eksi on üç yapar. Evet, eksi dört olabilir. bir yazdığımız zaman iki, ikiden beş çıktı. Eksi üç, evet, bir de olabilir. O halde şimdi çözüm kümesinin elemanlarını tek tek yazalım. Birincisi olarak eksi dördü bulduk. Daha sonra biri bulduk. Pekala. İkinci olarak şimdi payda taban sıfırdan farklıysa üst sıfır olduğu zaman bir olabilir. Pekala, ikinci olarak ne olabilir? Taban bir olabilir. Yani iki x eksi beş bire eşit olabilir. Çünkü birin bütün kuvvetleri birdir. iki x eksi beş bire eşit ise x buradan kaç olur? üç. Evet. O halde üçü de çözüm kümemize yazalım. Üçüncü olarak eğer iki x eksi bir eksi bire eşit ise üst eğer çift kuvvet olursa sonuç yine artı birdir. İkinci olarak iki x eksi beş eksi bire eşit olacak. Yalnız buradaki şartımız ne? X kare artı üç x eksi dört çift olması gerekiyor. Çift. Evet, çift sayı yazalım. Şimdi bunu bir çözelim. iki x eksi beş eşittir eksi bir olursa x buradan kaç olur? Bu tarafa gelir beş, bir çıkardım dört, ikiye böldüm iki. Pekala, x iki olduğu zaman şu ifade çift mi? Onu da kontrol edelim. ikinin karesi dört olur. Artı altı olur. Eksi dört olur. Eşittir. Baktığımız zaman dört, dört gitti. Burası da altı oldu. Evet. O halde iki de alabiliriz. Böylece bu denklemin çözüm kümesi eksi dört, bir, üç ve ikiden oluşur. sekizinci alıştırmamız eşitsizliğini sağlayan x değerlerinin toplamını bulunuz. üç bölü iki üzeri üç bölü iki üzeri üç x eksi dört. dört bölü dokuz var burada. dört bölü dokuzu ters çevirelim. dört bölü dokuz üzeri bir eksi iki x. Ters çevirdiğimiz zaman dokuz bölü dört üzeri eksi ile çarpıyoruz. Eksi bir artı iki x oluyor. Daha sonra dokuz bölü dördü üç bölü ikinin karesi olarak yazıyoruz. Dışarıda da eksi bir artı iki x var. Üstün üstleri çarpılır. üç bölü iki üzeri iki ile çarptığımız zaman eksi iki artı dört x olur. Küçüktür. Bakın dört bölü dokuzun yerine artık bunu yazıyoruz. üç bölü iki üzeri eksi iki artı dört x. Şimdi üç bölü ikiye baktığımız zaman üç bölü iki birden büyük bir sayı. Birden büyük bir sayı olduğu için eğer e, burada küçüklük var ise üstler de birbirinden küçük olacak. Yani üç x eksi dört küçük olacak eksi iki artı dört x'ten. üç x dört x'in yanına gelir eksi olarak. Burada eksi dördümüz var. Eksi iki bu tarafa kaydığı zaman artı iki olarak gelir. Eksi iki küçüktür x olur. Yani x büyüktür eksi ikiden. X'in eksi ikiden büyük olan bütün değerleri için bu eşitlik sağlanır. Dokuzuncu alıştırmamız işleminin sonucunu bulunuz. Verilen şu ifadeye a diyelim. A eşittir karekök içerisinde beş artı kök yedi eksi karekök içerisinde beş eksi kök yedi. Daha sonra her iki tarafın karesini alalım. Yani a'nın karesini alalım ve bu ifadenin de karesini alalım. Birincinin karesi. Birincinin karesi beş artı kök yedi. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. beş artı kök yedi çarpı yine karekök içerisinde beş eksi kök yedi. Artı ikincinin karesi. İkincinin karesi beş eksi kök yedi olur. Artı kök yedi eksi kök yedi gitti. beş, beş daha on oldu. on eksi iki çarpı, bakın şuradaki ifade aynı kök içerisinde yazabiliriz. Aynı kök içerisinde yazalım. beş artı kök yedi çarpı beş eksi kök yedi.
Eşittir on eksi iki çarpı, evet, iki kare farkı a kare eksi b kare eşittir a eksi b çarpı a artı b. Evet, a artı b'si var, a eksi b'si var. O zaman iki kare farkı birincinin karesi beşin karesi yirmi beş eksi ikincinin karesi kök yedinin karesi yedi. A eşittir on eksi a'nın karesi eşittir on eksi iki kök on sekiz oldu. Bize neyi soruyordu? A'yı. A eşittir karekök içerisinde on eksi iki kök on sekiz olarak bulmuş oluruz. onuncu alıştırmamız işleminin sonucunu bulunuz diyor. Eksi üçün karesi artı dokuz yapar. Artı dokuz dışarıya artı üç olarak çıkar. Artı eksi dördün bakın üçüncü kuvvetten yalnız karekökü. O halde dışarı eksi dört olarak çıkar. Artı eksi beş üzeri dört. Eksi beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş yapar. Yani altı yüz yirmi beş şu şekilde, burası çift kuvvet olduğu için şurası sonucu pozitif yapacaktır. Yani beş üzeri dört olacak. beş üzeri dört dördüncü kuvvetten karekökü dışarıya beş olarak çıkacak. Evet, bunu da beşimizi yazdık. üç, beş daha sekiz yapar. dördü çıkardık. Sonucumuz dört. on birinci alıştırmamız eşitliğini sağlayan x değerini bulunuz. Her iki tarafın karesini alalım. üç x eksi üç eşittir otuz altı olur. üç x eşittir otuz dokuz olur. Her iki tarafı üçe bölecek olursak x eşittir on üç olur. Evet, x'in değeri on üç. on ikinci alıştırmamız ifadesinin değerini bulunuz diyor. İfademizi şimdi yazalım. on altı gördüğümüz yere ikinin dördüncü kuvvetini yazabiliriz. Daha sonra sekiz gördüğümüz yere ikinin üçüncü kuvvetini yazabiliriz. Son olarak ikiyi yazıyoruz. Alt kısımda ise otuz iki var. otuz iki de ikinin beşinci kuvveti. Şimdi karekök ikiden başlayacak olursak, bakın karekök ikiyi ikinci dereceden olduğu için iki üzeri bir bölü iki olarak yazabiliyoruz. Şimdi buradaki karekök ifadesini iki üzeri bir bölü iki olarak yazalım. Diğerlerini aynen yazıyoruz. iki üzeri dört karekök iki üzeri üç çarpı iki üzeri bir bölü iki.
Paydadakini iki üzeri beş olarak yazdık. Eşittir diyelim. Şimdi burada bir üslü sayılarda çarpma işlemi var. Hemen o işlemimizi de şurada yapalım. iki üzeri üç çarpı iki üzeri bir bölü iki. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler toplanır. iki üzeri üç artı bir bölü iki olur. O da eşittir. üç kere iki altı, bir daha yedi. iki üzeri yedi bölü iki olur. iki üzeri dördü yazdık. Çarpı artık iki üzeri üç çarpı iki üzeri bir bölü ikinin yerine iki üzeri yedi bölü iki yazdık. Payda da iki üzeri beşimiz duruyor karekök içerisinde. Eşittir. Şimdi karekök içerisinde iki üzeri yedi bölü iki yazalım. Bu karekökün dışına nasıl çıkacak? Yine burası ikinci dereceden olduğu için iki üzeri yedi bölü iki çarpı bir bölü iki diyoruz. Bakın bu karekökün dışına bu şekilde çıkıyor. iki üzeri yedi bölü dört oldu. Eşittir diyelim. iki üzeri dört çarpı iki üzeri yedi bölü dört yazıyoruz. Aşağıda yine iki üzeri beşimiz var. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Karekök içerisinde bakın dört kere dört on altı, yedi daha yirmi üç. Yani iki üzeri yirmi üç bölü dört. Aşağıda ne var? iki üzeri beş var. Şimdi karekök içerisinde iki üzeri yirmi üç bölü dördü yazalım. Karekökün dışına çıkacak. Yine ikinci dereceden iki üzeri yirmi üç bölü dört çarpı bir bölü iki eşittir iki üzeri yirmi üç bölü sekiz olur. Artık yukarıdaki ifademizin yerine iki üzeri yirmi üç bölü sekizi yazdık. Aşağıda da iki üzeri beş bölü iki olur. Üslü sayılarda tabanlar aynı. Bölme işlemi üstlerin farkı alınır. Yani iki üzeri yirmi üç bölü sekizden beş bölü ikiyi çıkaracağız. Paydalarını eşitlerim. dört ile çarptım. yirmi oldu. Yukarısı yirmi üçten yirmi çıktı. üç kaldı. Evet. Demek ki bu ifademizin değeri neymiş? iki üzeri üç bölü sekiz olarak bulmuş olduk. Böylece yüz otuz dokuzuncu sayfadaki alıştırmaları tamamlamış olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.